Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda size boyun yastığından bahsedeceğim. Instagram kanalı üzerinden e, boyun yastığı videosu paylaşmıştım. O video keşfete düştü. Çok fazla soran oldu. Yani nasıl yaptınız, ne kadara mal ettiniz, nereden aldınız, nereden bulabiliriz, havayolu şirketleri buna bir şey diyor mu diye birçok soru aldık. Bununla ilgili bir bilgi vereceğim. Daha sonra da içine ne kadar çok eşya aldığını göstereceğim. Daha sonra da kumaş ölçülerini vermeye çalışacağım. Yani elimden geldiğince siz de kendiniz yapabilirsiniz diye. Şimdi şöyle bahsedeyim. Biz bu boyun yastığı kumaşını pazardan aldık. Kumaşçıdan, parça kumaşçıdan böyle bir kumaş aldık. Hatta bunu beş T L'den bile ucuza mal etmiş olabiliriz. Çünkü kumaş bayağı büyüktü, parça kumaştı. Kumaşı alırken şuna dikkat ettik. Yastık kumaşı olsun diye özellikle. Yani çünkü biz bununla boyun yastığı yapacağız diye özellikle sorduk. Ona bir göre kumaş aldık. Siz de muhakkak ki kumaşçıya gittiğinizde ya da pazara gitmek isterseniz, parça kumaş almak isterseniz daha uyguna mal etmek için kumaşın yani özellikle boyun yastığını yani kafa yastığına uygun olsun diye sorun. Mesela şimdi biz iki tane yaptık burada, bundan bahsedeyim. Bu Adem'e yaptığımız, bu da bana yaptığımız. Bana yaptığımızın kumaşı daha güzel çünkü daha böyle esnekti. O yüzden içine daha fazla eşya alabildi, daha çok şekil alabildi. Gerçekten dışarıdan görünüşü videonun sonunda zaten göstereceğim. Hiç belli olmuyor. Yani normal bir aslında boyun yastığı almışsınız gibi. Siz kendi eşyalarınızla doldurmamışsınız da süngeri varmış gibi gözüküyor. Yani dışarıdan gerçekten hiçbir şekilde belli olmuyor. Biz bununla bir yolculuk yaptık. İtalya yolculuğunu yaptık. Onunla ilgili de detaylı bilgi vereceğim. Yani hiçbir sorun yaşamadık. Şunu bahsedeyim. Yani bununla ilgili de çok yorum gelmiş. Ağır olmuyor mu? Yani boynunuza ağır gelmiyor mu diye. Açıkçası ben şöyle söyleyeyim. Ya ben bu boyun yastığını sadece oradan geçirmek için değil, gerçekten de kullanmak amacıyla da yaptım. Yani gerçekten de kullandım. E gördüğünüz üzere zaten koyduğumuz kıyafetler yazlık kıyafetler. Bunu yani içine kazak koyabilme imkanınız yok. Yani böyle ufak tefek parçaları, yani yaz parçalarını genelde koyuyoruz. O yüzden de yaz için aslında kullanabilecek bir yöntem. Ondan dolayı çok ağır olmuyor. Yani ne kadar ağır olabilir? Hatta şöyle yorumlar yazanlar da olmuş. İşte hava yoluna yani fazladan ekstradan yük bindiriyorsunuz. İşte hakka geçiyorsunuz diye. Yani bu tartışılır bir konu. Hatta altına şöyle yorumlar da gelmiş. yüz kilo bir insanın uçağa binmesiyle kırk kilo bir insanın uçağa binmesi de aynı değil diye. Yani bu da farklı bir tartışılacak bir konudur. Yani biz şöyle bunu neden yaptık arkadaşlar? Şimdi artık birçok low cost firması var. Mesela Avrupa'ya seyahat ettiğinizde ya da işte herhangi bir bölgeye işte Ryanair'in, işte Wizz Air'in, özellikle şu anda <laughs> Pegasus'un da hep uçak e, hakları yani bagaj hakları üç kilogram oldu ve üç kilograma gerçekten hiçbir şey sığdırmak mümkünatı yok. Yani sığdıramazsınız. Gittiğiniz bölgede eğer üç günlük seyahat ediyorsanız belki buna çok ihtiyaç duymazsınız. Yani üç kilo, üç günlük üç kilo da yeter ama işte biz bir haftalık seyahat ediyoruz ve gerçekten bagaj hakkı almak istemiyoruz. Yani bagaj hakkı alacağımız kadar bir eşyamız da olmuyor. Ama üç kiloya da sığdıramıyoruz eşyalarımızı. İşte böyle durumlar için bence çok pratik bir yöntem. Bunu aslında tek boyun yastığı olarak düşünmeyin. Normal kare yastık alanlar da oluyor. Bununla da bir sıkıntı olmuyor. Ama bu boynunuzda olduğu için sanki giydiğiniz bir ceket gibi düşün. Yani böyle boynunuza taktığınız için hiçbir şekilde dikkat çekmiyor. Hiç kimse de sormuyor.
Yani bence kare yastık elde gözüktüğü için daha riskli olur gibi geliyor ama onu da kullananlar çok fazla var. Hatta daha büyük ölçüde o zaman kullanıyorlar. Daha çok eşya koyabiliyorlar. Bunun dışında biz bunu e, yani şununla ilgili çok sorun olmuş. İşte uçak firmaları buna sıkıntı çıkartıyor mu? Yani bunu tartıyorlar mı ya da problem oluyor mu? Biz açıkçası gerçekten korkarak bindik uçağa. Çünkü ilk defa denedik ve başka kimseden de görmem- görmemiştik. Ama normalde biz yani uçuşlarımızda, Pegasus uçuşlarımızda boyun yastığını kullanıyoruz. Yani kendi boyun yastığımızı alıyoruz. Hiçbir şekilde tartılma olayı olmamıştı. Bu biraz daha renkli, cafcaflı ya, sıkıntı olur mu acaba diye düşünmüştük. Ryanair firmasıyla uçtuk. Yani direkt isim de veriyorum ama Ryanair firması sorduk ve uçtuk. Ryanair firmasına sorduk. Dedik ki yani bu yastığı işte sıkıntı olur mu? Yani boyun yastığımızda tartılır mı diye açık açık sorduk da. Çünkü gerçekten bir sıkıntı yaşamadık. Sonra sıkıntı yaşamak istemedik. Kapıya gittiğimizde hani bize işte ya bu da tartılır, bu da ekstra bir ücret demelerini istemedik. O yüzden de sorduk. Hiçbir problem olmaz dediler. Kaç tane uçuşa bindik bundan sonra da hiçbir problem yaşamadık gerçekten. Hatta şimdi yeni bir uçuşumuz olacak bir ay sonrasında. Onda da kullanmayı düşünüyoruz. Çünkü yine bavul hakkımız çok az. yirmi beş gün için yedi kilogramlık bavul hakkımız var. O yüzden yine bu böyle boyun yastıklarımız bizim kurtarıcı parçamız olacak. Şimdi sözü çok daha fazla uzatmayayım. Eğer merak ettiğiniz bir soru olursa yorumlara yazabilirsiniz, sorabilirsiniz. Elimden geldiğince seve seve yardımcı olmaya çalışayım. Şimdi bu eşyaların bunun içine girdiğini göstereceğim. Ufacık, gerçekten şöyle ufacık bir boyun yastığı. Hatta böyle biz elimize ilk aldığımız zaman dedik ki yani bu ne? Buna ne sığacak diye. Annem ve arkadaşı diktiler. Kumaşı biz aldık. Şablonu onlar çıkardılar. Şeye dikkat edin. Gerçi anlatırım detaylı bir şekilde. Fermuar çok küçük almayın. Çünkü içine eşya koyarken fermuar yırtılabilir. Yani delinebilir burası. O yüzden çok da küçük bir fermuarınız olmasın. Kumaşın dediğim gibi esnek olmasına dikkat edin. O zaman eşyaları daha rahat koyarsınız. Yani daha rahat sığdırırsınız. Bir de bunu yaparken yani burasını birazcık daha geniş tutabilirsiniz. Yani ben öyle yaptım. Biraz tombul <laughs> oldu boyun yastığı ama dediğim gibi hiç dikkat çekmiyor. Zaten takıp da göstereceğim. Diyeceksiniz ki yani normal bir boyun yastığı, hiçbir farkı yok. Şimdi o zaman başlıyorum artık göstermeye. Şimdi böyle eşyaları bir göstereyim. Ben şöyle bir takım, ikili takım koydum. İşte iki tane pijama takımı var. Dediğim gibi çok ince parçalar zaten. Genelde yazında böyle kalın bir şeyler götürmüyoruz. Burada büstiyerler var, şallarım var, plaj elbisesi var uzun, tişörtüm var. Çok fazla büstiyer var. Ben çünkü yazın büstiyer kullanmayı çok seviyorum. Keten pantolon üzerine işte üzerine gömlek alıyorum. Mayolar var, deniz elbisesi ve böyle bir elbise. Yani bu kadar parça. Yani böyle kalın kalın eşyalar değil ama çok parçalar, ufak ufak. Bunların hepsinin sığdığını göstereceğim. Hatta belki daha çok yer alır çünkü denemedim. Yani şuradaki eşyaları da koydum. Burada havlu falan var. Çünkü Instagram'daki videomda havlu da koymuştum. İçine o da sığmıştı. Bunları da ekstradan koyabilirim. Şimdi gösterelim bakalım. Ben Adem'inkine değil de kendiminkine deneyeceğim. E, benimki daha çok eşya alıyor çünkü. <laughs> Şimdi şöyle fermuarını tek tek koyalım. Ya böyle ufak ufak parçalar gibi geliyor ama gerçekten bunu bavula koyduğunuzda çok yer kaplıyor bunlar. Bavula da neyi koyarım? İşte pantolonumu, ceketimi, onun dışında işte kişisel eşyalarımı, yani bakım eşyaları, bakım ürünlerini, onları koyacağım. Bunlarla zaten ben şu an şuradaki eşyalarla bir haftadan daha uzun bir süre tatil yapabilirim. Bakın böyle esnek olduğu için, yani şöyle esnek olduğu için şu an böyle sıkıştırıyorum. Çok rahat alıyor. Yani daha şu an bir bölmesini bile doldurmadım ki kalın eşyaları koydum. Şu an büstiyerleri koyacağım. Bu tarafa da. Aynı şekilde diğer tarafa da koyalım. En son orta kısmını dolduracağım.
Şeyi de çok <laughs> söyleyen olmuş. Demişler ki işte giderken tertemiz eşyalar dönünce kokarak <laughs> dönecek. O yoruma gerçekten çok güldüm. Evet, o da bir gerçek. Yani bilmiyorum ya, insan bazen çok uyguna uçak bileti buluyor. Çünkü bu low cost firmaların uçuşları çok ucuz. on euro, yirmi euro uçuş buluyorsunuz. Bavul hakları altmış euro oluyor, yetmiş euro oluyor. Şimdi on euro verdiğiniz uçuşa o kadar çok bavul hakkı vermek de, yani ve sürekli seyahat ediyorsanız gerçekten fazla oluyor. Biz öyle düşünüyoruz en azından. Şu an bayağı koydum böyle, kenarlarını doldurdum. Ortası boş. Ya belki daha zorlasam daha da koyarım ama öyle çok da zorlamak istemiyorum şu anda. Hepsini sığdıracağım gibi geliyor ama yandakileri herhalde <laughs> alamayacağım. Belki zorlayarak, bilemedim. Çok da böyle herhalde şey yaparak koyamadım. Güzel sıkıştıramadım. Şurada boşluk kalmış çünkü. İşte onun özellikle de bazı eşyalar daha ufak. Mesela şunu çıkartayım, bu bayağı büyük bir eşya. O, o, onu o köşeye sığdıramıyorum. Bunu buraya koyayım. Kadınlar için daha mı kolay bilmiyorum ama gerçi Adem de yaparken dört beş tane şort, mayo, havlu hepsini koymuştu. İşte şunlar çok rahat bir şekilde sığdı. Bu biraz uzun ve kalın bir plaj elbisesi. O yüzden belki bunun sığması zor olur. Gerçi şu an boşluklar var. Şöyle bunları kenara doğru koymuş olsam. Şeklini en son böyle düzelteceğim sallayarak. Bunu ilk başta koysaydım büyük ihtimalle daha kolay olacaktı. En son koymak bir tık daha zor oldu bu bölmeye. Gerçekten aslında şu aralarda ufak tefek boşluklar var. Yani şurada bak şöyle hareket halindeyken ama daha doldurmayacağım. Yani gerek yok. Güzel bir şekilde koyulursa daha da eşya alır. Bakın böyle oldu. Yani şöyle, şöyle göstereyim. Birazcık düzelteyim. Benim böyle kenarları birazcık tombul oluyor. Şöyle takalım. Nasıl gözüktüğüne. Bu arada bir cırt cırt yaptık. Ondan da bahsedeceğim. Bu şekilde gözüküyor. <laughs> Böyle gözüküyor. Videoda şu an daha büyük gözüküyor tam önden olduğum için ama sırt çantanızı taktığınızda, ceketiniz falan olduğunda, hatta şapka falan da takmıştım ben. Ee, hiç dikkat çekmiyor. Dediğim gibi yani biz böyle havaalanına böyle girdik, havaalanından bu şekilde çıktık, uçağa böyle bindik. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Yaşamazsınız diye düşünüyorum. Şu ana kadar herkes bu şekilde seyahat ediyor. Hatta benim bunu yurt dışında kullanan çok fazla arkadaşım vardı. Biz kullanmıyorduk ama şu an malum bagaj haklarından dolayı mecburi artık kullanıyoruz. <laughs> Yakından da göstereyim kumaşın böyle burada normal bir dikim var yani zaten. Yani yastık dikimi aslında pek fazla bir şey yok. Bunu ölçümünü veririm. Yani benim fermuarımın genişliği şu kadar. Burasına da şöyle yaptırdık. Yani biz buraya bir çıt çıt yaptırdık. Bunu da yine tuhafiyelerde yaptırabilirsiniz kolaylıkla. Yani kolay oluyor çıt çıt ya da bağlamalı bir şey yapabilirsiniz. Çıt çıtla biz kolay oldu. Boynu benim birazcık geniş, yani daha rahat oldu. Gerçekten ciddi samimi olarak söylüyorum. Yani ben bununla uyurken çok rahat ettim. Normal mesela kafa yastıkları daha küçük geliyordu bana. Bu bana daha rahat geldi. Bir de ağır da gelmedi. Ağır eşyadan böyle şey koymuyorum yani kot gibi, Ağır parçaları koymuyorum boynuma zarar vermesin diye. Büstiyer, işte daha böyle tül tarzında kıyafetlerimi koyuyorum. Daha rahat oluyor. Şimdi taslak az çok bu şekilde arkadaşlar. Zaten bunun ölçüsüyle demin gösterdiğim e, boyun yastığının ölçüsü aynı. Şunu unutmayın, burada boşluklar kalıyor çünkü bir dikiş payı da var. bir buçuk iki santim kadar boşluk bırakabilirsiniz. İstiyorsanız daha da az olabilir. Artık o size bağlı kalmış. Ben şöyle bir ölçü vermeyi düşündüm. Yani şuradan bir yüksekliğini vereceğim. Kenardan vereceğim. Yine aynı şekilde bunun da yüksekliğini ve genişliğini vermeyi düşündüm. Yani bu şekilde herhalde ayarlanabilir. Biz bunu yaparken de aslında biraz göz kararı yaptık. Bunu kullandık. Siz de yapabilirsiniz. Evinizde bir boyun yastığı varsa onu bir ölçü olarak alıp birazcık daha genişletebilirsiniz. Yani normalde boyun yastıklarının burası bir tık daha dar oluyor. Şu kadar falan oluyor yani. Biz onu birazcık daha uzattık. Daha çok eşya alması için. Yani kenarlarını biraz tombul, yap, tombul yaptık. Daha çok eşya aldı. Daha kullanışlı oldu. Zaten dediğim gibi çok da böyle acayip bir büyük <laughs> görünümü yok. Şöyle yukarıdan bir ölçü verecek olursam, yani şuradan sıfırdan başladık. Ya bu zaten yani bir santim iki santim geri ileri, bu çok da büyük bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Yani şu en uç noktasına kadar, şuraya kadar vereyim. otuz yedi santim kadar oluyor. Yani otuz yedi santim kadar yüksekliği var kumaşınızın. Genişliğine bakacak olursam da onu da yine en uç noktalarından vereyim. Yani en geniş noktadan verecek olursam. O da kırk beş santim. Yani kırk beş santimde böyle genişliği var. İçinde keseceğiniz alanında onun yüksekliğini verecek olursam yine onu da gerçi şuraya da verebiliriz, buraya da verebiliriz. Yani şu yine en uç noktasına kadar gelmiş olsun. yirmi bir yirmi iki santim kadar yerden yüksekliği. Kestiğiniz o en uç noktasından kısımdan yirmi iki santim içeri geleceksiniz. Yani yirmi bir buçuk da olabilir. Şöyle genişliği de, yani eni de, o da sekiz buçuk. Tam sekiz buçuk santim. Onun dışında yani dairesel bir şekilde çizeceksiniz. Ya dediğim gibi aslında çok da tam böyle bir ölçü vermek de tam doğru olmaz. Artık o göz kararı bir şekilde çıkartılıyor. Keşke herkese bu yastığı ulaştırabilsem. Direkt siz şablonu kendiniz çıkartabilseniz çok daha belki kolay olur. Ama en iyisi, yani bizim yaptığımız yöntem, elinizde bir boyun yastığı varsa onu bir ölçü olarak alın, içindeki süngeri çıkartarak. Kenarlarından yine işte dediğim gibi bir dikiş payı bırakın bir buçuk iki santim kadar. Ondan sonra dikebilirsiniz. Elle bile dikebilirsiniz. Ya annem kendine kestirdi elle dikmek için. Bunun da bu arada bu yani bağlama aparatının da bir uzunluğunu vereyim arkadaşlar. Bu da yine soranlar olur belki. Burası da pardon diğer tarafını almışım. Şöyle beş santim kadar, neredeyse beş santim iki taraftan da. Yani biz böyle uç noktalarına, hatta bunu ucu bunu başa şöyle şu şekilde bağlanacak şekilde yaptık. Böyle oluyor. Bu burada da olabilirmiş. Benimkinde buradaydı. Bunda yukarıda kalmış. O artık yani ufak tefek şeyleri çok önemli değil. İki tane zaten bu şablon çıkaracaksınız. Önü ve arkasında. Biz bu parçanın yine üst kısmında da aynı parçayı kesip işte kullandık. Bu kumaşı pazardan beş T L'ye almıştık. Yani pazardan alırsanız parça kumaşçıdan çok daha uyguna mal edersiniz.
Ama çok kullanışlı. Ben herkese <laughs> tavsiye ediyorum. Ya şey de diyen de çok olmuş bu arada, bundan da bahsedeyim. Yani keşke bu bilgiyi paylaşmasaydınız diye. Yani havayolu şirketleri görecek işte öyle bir sürü olumsuz şey yazan da olmuş. E birbirimizden göreceğiz ki birbirimize destek vereceğiz. Yani ben böyle düşünüyorum açıkçası. Ben bunu bir yerden görmeseydim kendim, kullan- kendim kullanamayacaktım. Yani ekstra bagaj hakkı verecektim. Kim bilir kaç tane tatilime. Siz de benden belki ya da başkasından görmezseniz aynı şeyi siz de yaşayacaktınız. O yüzden de paylaşmak istedim. Hiçbir zaten bir kar amacım yok. Bunu üretmiyorum, yapmıyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Destek verip kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. <laughs>